When you're invited to set.
Güzel bir kahvaltı edelim. Saat 9:23 olmuş. Önce benim bu tezgahı toplamam gerekiyor. O ne kadar telefona falan aşkım. Bakalım. Düşman. Bir toplayasım geldi şimdi. Salalım. Oo. <laughs> Kütüphanede video çekecektim. Sonra bir bastım sesliymiş. Dırın diye ses geldi. <laughs> Ve sıkıntı şu ki sesi kapatamadığım için kamerayı kapatırken de ses gelecek yani biliyorum.
Hocayla 3,5 saat boyunca poldeydim, Necdet Hoca'yla ve 3,5 saat boyunca ayaktaydım.
Şaka yapıyorsun.
Şimdi de 3,5 saat boyunca Cüneyt Hoca'yla ayaktayım.
Uyuyacağım. Nasıl?
Bildiğimiz şimdi Cüneyt Hoca yazmışlar.
<gasps> Çok üzüldüm sana.
Çirkinliğim ortaya çıkıyor. O kadar yaklaştırma da.
<laughs>
Tavuk pilav yiyelim hadi ya.
Nerede varmış?
Hastanenin önünde.
Hayır, öğle yemeğini düzgün yiyeceğim.
Hayır, tavuk pilav paralıydı sanki. Şu yeşil var.
Dağıtıyorlar dedi.
Evet paralı o 50 lira.
Çok saçma, niye parayla bir şey dağıtıyorlar ki?
Kermes var.
Ha, kermes var. Bas. Aa, çok iyi lan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bunu atma ama, tamam mı? Çok güzel bir şey yapıyorum.
Dur dur. Yapsana.
Ya bu nasıl nesne kaybedildi diyor. <laughs> Sen nesneymişsin.
Ki bunu çevirip mi çekeyim şöyle?
Dün yaptığım masaya kadar herhalde.
Hayır.
Ama böyle tam oluyor senin.
Dün yaptım ya ben.
<laughs> Tamam. Hadi al.
Hoca ben öyle bilmiyorum.
Üstümdeki ikinci el yeni.
Benim fitim yok.
Ben beynimi kaybetmiş gibiyim.
Benimkine bak.
Niye gayet güzel.
Ben de böyle geldim. Normalde kombin yapacaktım. Ama acile gideceğim için yapamadım. Ben dedim mi kafam
<laughs> Arkada çok ses olunca kapattım.
Ben beni çekiyorsun zannetmişler.
Dur mikrofonu.
Bakalım
Yemekte ne var? Şimdi yemek yiyip direkt polikliniklere geçeceğiz. Benim endoskopi ve şeyim var. İşte buşonum var. <laughs> Diyeyim artık ne diyeyim.
O sabah değil miydi sana?
Öyleydi.
Hanımefendi yogasını yapıp geldiği için öğleden sonra girecek bu şona.
<laughs> Evet ama sabahtan gelmek istemedim.
İyi.
Böyle oluyor. Seni ben kapatıyorum. Benim hayvan geliyor.
Sanki göster. Aa, gerçek ya.
Selam. Galiba. Evet durdu. Şimdi Beyza'ya geldim. Uzun süredir hiçbir şey çekemedim. Çünkü önce poliklinikteydim. Ondan sonra da uygulama sınavına girdim ve uygulama sınavı için saatlerce bekledim. Şu anda saat muhtemelen 5.30. Çünkü buraya gelirken 5'i geçiyordu. Beyza yemek hazırlamış. <laughs> Şu anda biz ikimiz de açız ve biz aç olduğumuzda hiç güzel şeyler olmuyor beynimize. Çok mutluyum şu an.
Ameliyata da gitmek istiyordu. Bir okudum bilmiyorum da benim haberim oldu. Güzel bence.
3. Duvar.
Yorgan.
Yorgan. Tamam. 1, 2, 3. Yatak odası.
Yatak. Ne oldu şu an?
<laughs> Yatak odası. Yatak. Tamam. 1, 2, 3. Dolap.
Uyumak.
Şimdi Beyza'ya kil yapmaya geldik. Bakalım killer yapılabilecek <laughs> düzeyde mi? <gasps> Ciddi misin? Kurumuş tamamen.
Bu da sert galiba. Bunlar ne olacak? Nasıl kullanılır?
Kullanılmaz ki.
Suya atsak. Ben bu arada atmıştım daha önce donan bir şeyi.
Geri geldi mi?
Olmuyor.
Evet işte.
Hani şey oluyor böyle kum gibi dağılıyor ama sonra toplanmıyor. Battı. Aa, biraz yumuşak.
Aa, evet.
Biraz.
Çok hafif. Denenebilir.
Niye kenarları daha yumuşak?
Deneyelim hadi bunu.
Hadi deneyelim.
Islatalım bakalım.
<laughs> Kanka ben bunu da sana almıştım. <laughs> Yani paketlemek fırsatım olmadı.
Teşekkür ederim.
Çok ani geliyorsun.
Olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben çok beğendim şeklini.
Çok güzel rengi.
Yulaf yersin diye düşündüm.
Yarın sabah kahvaltımı bununla yapacağım. Baksanıza.
Ama şunun ne olduğunu <laughs> söyler misin lütfen?
<laughs> Ne Beyza?
Budist bir şeyi çıktı. Yani ben sadece ikinci elciden beğenerek almıştım. Budist değilim ama öyle çıktı. Biz de magnet mi yapacağız yoksa ne yapacağız?
Ellesene. Hayır hepsini al. Ha elini kirlet.
Kanka yiyeceğim bir. <laughs> Çayımız da buz gibi oldu.
Tamam yedim. Teşekkür ederim.
Çok fıstık. Tamam valla
Kanka sen nasıl ıslattın? Senin ellerinde hiç ıslatma.
parmağımı böyle böyle ıslattım. Burayı da o kadar ince söylüyor ki ben buraya eşlik edemiyorum ya.
<laughs> Kalıp kullandım bir de.
Hayır, benzedim diye baktın.
Çok büyük.
Killeri, o donuk killerden bunları yapmayı başardık. Hı.
Buna mum koyacağım.
Hı hı.
Bunu buraya kurduktan sonra buraya takacağım.
Hı hı.
Ve buradan delik açtım. Duvara asacağım yani umarım <laughs> taşırsa. Ve burada da kalan parçamla böyle düz bir şey yaptım. Buna delik açtım. Bunu da duvara asmayı düşünüyorum. Bunun üzerine bir şeyler çizeceğim.
Hmm.